Benim ses tellerim yırtıldı. O yüzden işte doktor ses istirahatı verdi. İşte 2 hafta falan sustum, 1-2 hafta. Şu anda daha iyi konuşabiliyorum. Konuşmama izin var. Ama yine de aralıklı olarak ses istirahatlarıyla boğazımdaki yaranın, yırtığın, ses telimdeki yırtığın kapanmasını bekleyeceğiz. Normalde ameliyat olmam gerekiyor ama olmayacağım. Geçeceğini düşünüyorum. Çünkü birazcık da bunun duygusal ve psikolojik tarafları da olduğunu düşünüyorum bu yırtılmanın. Sadece tıbbi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Enerjisel bir şey olduğunu da düşünüyorum. O yüzden kendimi ifade edebildikçe beni ifade eden yerlerimin iyileşebileceğini düşünüyorum. O yüzden bol bol kendimi dinlendiriyorum.
Bu gece annen için şarkı söyleyecek misin? Eğer kendini hissedersen.
İşte ses tellerim yasak sahne almam. O yüzden söyleyemeyeceğim ama bir sahnelere iyi döneceğim. Çok özledim yani. Sesimin bu kadar güzel olduğunu sonradan anladım yani. <laughs>